Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Machinarium'a devam ediyoruz. 4. bölüm kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyuna devam et dedik. En son bu reislerimize şeylerini vermiştik, eşyalarını vermiştik ve coşmuştu bunlar. Daha doğrusu biz coşmuştuk. Bak dansa bak. O yerim seni. Herkesi tamamlamıştık. Bak, en sonunda böyle bir radyo atmışlardı. Mikrofonla birleştiriliyor mu? Evet. Gördüğünüz üzere. Burada büyük ihtimalle işimiz bitti. Bir yukarı çıkalım. Şimdi arkadaşlar hani şurada bir dinozor gibi bir tane robot vardı ya. O bizden hani şey istiyordu. Neydi o? Hani şey kötü adam gelip çalmıştı bu müzik aletini. Müzik alet değil de böyle müzik çalan bir şey işte. Biz de radyo yaptık. Bu işe yarar mı? Dostum herhalde yarar. Sana bir müzik şeyi getirdim. Müzik şeyi, müzik. Merhaba. Getirdim bak. Umarım kabul edersin yani. Şuraya bırakayım yani. Yani yeri oradaydı. Dur bırakamam. Aha. Fişi de taktık. Tamam. O şarkı iyiymiş. Telif yemem umarım. Tamam. Şimdi teklif etsek. Oha geliyor. Yes be. Kucağımızda götürüyoruz. Ve hadi bakalım. Açtık. Aha su doluyor. Ana! Bu kötülerin oraya su doluyor. Aha. <laughs> Hallerine bak. Yazık size. Daha doğrusu iyi oldu. Ne yazığı. Oo, çok iyi. Dostum çok iyi dans ediyorum be. Biz de dans ediyoruz. Aşağı inebiliyor muyuz? <laughs> Yok, tamam. Yukarı çıkalım o zaman. Burada da işimiz bitti. Şuradaki su boşaldı, içine girebilir miyiz? Oo! Oo, bambaşka bir yerlere geldik. Oo! Aa, ne oluyor? Şarkı bir an değişti. Ne bu?
Tamam. Ne bu? <laughs> Bu nedir? Oo. Şu düğmeye basabiliyor muyuz? Aa, bulmacaya gerek yok muydu? Bir kapıya geldik. Açalım. Aa. Aa! Arkadaşımız mı bizim anılarda gördüğümüz? Ben bu kötülerim var ya. Aa, kaçırmışlar. Tamam, buraya koydular. Aa. Üzüldüm ya. Aa! Şu an bu karakteri oynuyoruz. Dur dur dur. Koy oraya. Dostum koy. Mesela şu ne işe yarıyor? Mesela şu kapıda ne var? Bakamıyoruz mu? Yok, bakamıyoruz herhalde. Bunda ne var? Mısır. Al mısırı. Koyalım içine. Yok. Bu ocak iniyor mu aşağı? Tamam. Böyle koy içine. Yok. Böyle patlar mı? Aha! <laughs> Patlıyor. Aa, yukarı gitti ama. Aa. Bir tane patlamış mısır bizim için <laughs> ne yaptı? Bir saniye. Sana ben bundan versem biz bir şey yapabilir miyiz? Al. Ben sana bunu vereyim. Üzerine mi çıkabiliyoruz mu üzerine? Aa! Yukarıdaki şeyle mi iletişime geçeceğiz? Şu uzun bir şey ya. Hop. Şarkı çok üzünlü ya. Ay. Onu da alıyoruz herhalde. Tamam. Bir bana geçelim mi? Biz ne yapacağız burada? Gidemiyoruz mu geri? Ya niye gidelim, o ayrı. Yok, gidemiyoruz. Aga be. Tamam. Zaten niye gitmeyi isteyeyim ki? Neyse. Al bunu buraya koy. Şimdi bununla ne yapacağız? Yani.
Yani yapacak bir şey. Aa! Aa! Yanlışlıkla buldum. Yes. Tam içine koyduk. Iy, o ne be? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Al. Ben istemiyorum ya. Al şunu. İstemiyorum ben. <laughs> Allah'ım. Dostum al şunu. Ne yapacağız? Bir şey alıp şuraya bir şey mi aktaracağız? Şuradan yağ aktaralım. Belki benzin bitti. <laughs> Tamam oluyor. Al sen de. Tamam. Harbi benzin bitmiş. Benzin dolduruyor yağıyla. Ha. Ay dostum herhalde işimiz bitti. Görüşürüz, ne diyeyim yani. Hadi bay bay. Bu bulmacayı mı yapacağız? Hayır ya. <gasps> Of. Ne bu şimdi? Rastgele yapacağım. Gidemedi oraya. Çok karmaşık. Ne yapacağız ki? Amaç ne? Ha. Şöyle. Kardeş bir şuraya git, bir şey deniyorum. Ya yanlışlıkla çıktım. Arkadaşlar bunu ben bir çözüp gel. Arkadaşlar yaptım. Herhalde hedef şeymiş. Kırmızılar yukarıda, griler aşağıda. Şimdi bir kol çıktı. Ha, yukarı gidelim. Aşağı gidilmiyor zaten. Arkadaşım hayır. Seni çok seviyorum. Seni kurtaracağım. Söz be. Merhaba.
Oha! Sen de mi robotsun? Durgun şu an. Bununla bu olursa ne olur? Bu olur. Ha, doğru, tamam, çok güzel. Dönerse mi? Yani, tamam, çok güzel. Mutlu oluyor. Bu mu? Aa, doğru. Doğru yapınca bir şey olmadı. Yanlış yapak bir de. Rastgele basalım. Ya da okuyalım. Şimdi dönerse ne olur? Ne bileyim ben. Ya yanlışlıkla doğru oldu. Tamam, çok güzel. Tamam. Aa, kızıyor. Çakal herif. Tamam. Aha çok kızdı, bir şeyler dökülüyor. Kardeş ne oluyor? Aa, yanlış. Tamam. Döndü. Aa, kafayı yedi. Sakin ol. Sakin ol ya. Delirmene gerek yok. Adam kafayı yedi. Aa, ne oluyor? Oha! Adamın parçası gitti. Ya işte. Sinir küpüne zarar mıydı? Neydi? Öfkeyle kalkan zararla oturur kardeşim. Bak. Bu da senin zararın. Derken bura ne oğlum? Haydi. Ne bu şimdi? Bu ne oğlum? Burada bir şey var. Zaten ilk görüşte anladım da. Bir saniye. Yes! Bak burası bitki. Yani onu burada kullanacağız demektir. Aa, kablo şuraya uzanıyor. Şunun çalışması için herhalde. Aa, ne bu? Ha, bütün yerleri dolduracağız herhalde. Bu çok kolay. Aa, bu seviye seviye herhalde. Tamam. 2. Dur, olmadı. Ha, şöyle. Tamam. <laughs> Arkadaşlar özür dilerim. Ayıp ya. Bak şimdi ben... Dur, hayır, niye ona geçtin? Yanlışlıkla diğerine geçtik. Ama ya.
Ya bu bir de kolay versiyonu kesin ya. Bu kesin zorlaşacak bak. Ben mal mıyım ya? Niye yapamadım şunu? Ha? Tövbe estağfurullah ya. Arkadaşlar mal değilimdir lütfen. Ne olur. Ah bir. Yine aynı şey olacak. Hop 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 hop. Şu yeşil şey yüzünden. Buradan başlayalım. Büyük ihtimalle orası kalacak. Dur bekle. Şöyle yapalım. Hop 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 hop. Evet oldu be. Şimdi ne oldu? Basabiliyoruz mu? Bastım. Kinoli. <laughs> Aa. Dede bizden ayçiçek yağı istemişti. Acaba onunla ilgili bir şey mi yapacağız? Aa, ayçiçek yağıyla kesin ilgili bir şey yapacağız. Peki şunu ittirebiliyor mu? Evet, tamam. Bir daha çalıştır. Bakalım ne oluyor. Niye çalıştırmadın? Aa, çiçekler, böcekler çoğaldı. <laughs> Diğer ağaca yapalım. Buna yap. Ne olacak? Yap bakalım. Şimdi tamam. Burası canlandı. Oy çok güzel. Aa şey, şimdi böyle bir şey aldık ya. Birinin ağzına koyalım. Şimdi bu bizi kapar neyin? Değil mi? Bak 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 bak. İçine bakmamıza hiç de izin vermiyor. Al. Kapattım ağzını. Ne oldu? Ne oldu? Büyüteç. Kelebek var. Kelebeğe bak onunla. Aa. Aa aynısı. Kapıdakiyle aynı. Tamam. Ben bunu ezberledim aga. Kaçar ben. Ama şimdi yapılması gereken diğer şeyler de var. Herhalde böyleydi. Aynen öyle, çok güzel de. Ya şimdi benim anlamadığım şey şu. Burada da bir şeyler var. Burada da levelleri var. Ama ben kapıyı açtım. Ayçiçek şeyini de aldım. Boş ver ya. Dur bakalım. Olmazsa geri geliriz yani. Oo, çok garip bir yere geldik. Ne bu?
İçine bunları mı atacağız? He, aynen. Aa, bunu öğütecek. Altı o zaman şeyimizi koyalım. Şundan. Dedeye yani oyunun bir kısmı siz yani düşünün. Sırf dedeye bir yağ götürme. Oyunun yani bir bölümü. Aa, böyle mi? Dur çıkma. Hızlı hızlı yap. Oğlum niye çıkıyorsun? Manyak herif. Yap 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 yap. Hop kaldır çıkar kaldır çıkar kaldır çıkar. Kaldır indir. Aha uy ne aktı be. Yaradana kurban. Doldu mu? Evet, ayçiçek yağı hazır arkadaşlar. Şurada şişko bir abimiz var. Beni dövebilir. Yani aa, aşağıya gitme yeri var. Tamam. Konuşuyoruz mu şu an? Aa, yazık. 2 tane pil getir bana diyor. Aa, aşağı nereye gidecek? Oha, ne alaka? Geri çıkabiliyor mu? Tamam, in o zaman. İn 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 in. Tamam. Geri çıkabiliyormuşuz. Okey. Özür diliyorum. Bu adam arkadaki yeri koruyor. Peki arkada ne var? <laughs> Şimdi dedemize bir gidelim. Dedem, senin için bir ayçiçek yağı için gittim oralarda uğraştım. Bir tane robotun pervanesini parçaladım. Tabii o da öfkelenmeseydi. Dedem, dejavu yaşıyorum şu an. <laughs> Buyur dedem. Aa, bana ne verdi? Al onu. Uy. Uy, dedem kaslı. Aa, bana kart verdi. Bilete de benziyor. Bu şey mi? Bizim sanki giremediğimiz bir yer vardı şu yukarıda. Kedi aldığımız yerde. Tam şuraya sokulmalık, vermelik bir kağıt verdi yani. Vallahi. Oyun salonu mu? Oo, ne güzel yer. Bu ne? Şu ne? Bisiklet. Döndürdük, ne olacak? Aa, birinci oyuna enerji verdi.
Oo, buralar çok dolu yerler. Arkadaşlar şimdi biz bir çıkalım buradan. Çünkü buralar biraz sıkıntı yerler. Çıkılmıyor mu? Öldür beni aga. Tamam. Bitti yani. Çıkış. Ha, tamam, böyle çıkıyoruz. Arkadaşlar burada videoyu bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Seviyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.